Güneşli bir gün Ahmet, Merve, Ceyda ve Fatih Pınar'ların evinde oyun oynamak için buluşurlar.
Bugün hangi oyunu oynayalım?
Sessiz sinema oynayabiliriz.
Geçen gün oynamıştık, başka bir oyun oynayalım.
Hırsız polis oynayalım.
O oyunu sevmiyorum. Kulaktan kulağa oyununu oynayalım.
Çok sıkıcı.
Aklıma bir oyun geldi.
Ne geldi?
Ne geldi?
Kim ne söyledi oyunu?
Nasıl bir oyun peki bu?
Ezgi Hoca bize karton bardak ve ipten telefon yapmıştı. Hatırlıyor musunuz?
Hatırlayamadım.
Fen bilgisi dersinde hoca iki pet bardağın altını kürdanla deldi ve deldiği yerlerden ip geçirip uçlarını düğümledi. Telefonun bir ucunu Hüseyin, diğer ucunu Ali aldı. Hüseyin dışarı çıkıp Ali ile telefonla konuşmuştu.
Şimdi hatırladım.
Oyun biraz kulaktan kulağa benziyor. Size oyunun kurallarından bahsedeyim. Oyun en az 5 kişiyle oynanır. Oyunculardan biri ebe olur. Geriye kalanlar kişi sayısına göre çokgen oluştururlar ve o çokgenin köşelerinde dururlar. Yani 4 kişi kaldıysa dörtgen, 5 kişi kaldıysa beşgen oluştururlar. Anlaşılmayan bir yer?
Çokgen de ne?
Herhangi üçü aynı doğru üzerinde olmayan, en az 3 noktayı ardışık olarak birleştiren doğru parçalarının birleşiminden oluşan kapalı şekillere çokgen denir. Üçgen, dörtgen birer çokgendir.
Anladım.
Telefonları komşularımız dışındaki arkadaşlarımızla konuşmak için kullanacağız.
Komşu derken?
Çokgende sağında ve solunda bulunan köşelere komşu denir.
A, B, C, D dörtgeni çizdiğimde A'nın komşuları B ve D'dir. Anlamış mıyım Pınar?
Evet, anlamışsın Ceyda'cığım. Oyunda bir ebe seçilir. Ebenin haberi olmadan ebenin dışındaki kişiler aralarında kurayla iki kişi seçerler. Kurada çekilen birinci kişi ağzındaki bardağa bir kelime söyleyerek oyunu başlatır.
Telefonla kulaktan kulağa aktarılır. Kurada çıkan ikinci oyuncuda oyun biter. Dörtgende bir istisna vardır. Oyunu bitiren kişi, oyunu başlatan kişinin köşegenindeki kişidir. Örneğin ben ebe olayım, siz de dörtgen oluşturun. Birinci kurada Ceyda çıksın. Ceyda bir kelime söyleyerek oyunu başlatır. Köşegenindeki Fatih'te oyun biter.
Ne gen ne gen?
Köşegen, köşegen. Komşu olmayan iki köşeyi birleştiren doğru parçasına denir. Telefonları köşegen olarak düşünebilirsin.
Oyun neden en az 5 kişiyle oynanıyor?
Dört kişiyle oynandığını düşünelim. Biri ebe oldu. Geriye kalan üç kişi üçgen oluşturur. Tüm köşeler birbiriyle komşu olduğu için üçgenin köşegeni yoktur.
Tamam o halde.
Diğer kuralları anlatayım. Ebenin oyun sürecinde söylenenleri duymaması için kulaklıkla müzik dinletilir ve oyunun kimle başlayıp bittiğini bilmez. Çokgenin etrafında dolanır. Kelime oyuncular arasında söylenirken ebe söyleyen kişiyi ve kelimeyi bulmaya çalışır. İkisini de bulursa sıradaki oyunun ebesini o seçer. Sadece söyleyeni yakaladıysa ebe ve oyunu başlatan ve ebe dışında biri sonraki oyunun ebesi olur. Ebe hiçbirini bulamadıysa oyunu başlatan ve bitirenlerin kelimelerine bakılır. Aynı değilse ebe dışında biri ebe olur.
Hadi oyuna başlayalım.
İlk önce telefonları hazırlayalım o zaman.
5 kişiden biri ebe ve diğerleri de dörtgen oluyordu. Komşu olmayan köşeler arasında telefona ihtiyacımız vardı. Bir dörtgen çizdiğimizde O'dan U'ya, N'den Y'ye toplamda 2 tane köşegen yani telefon vardır.
Arkadaşlar, 5 kişiyle keyfi çıkmaz. Defne'yi çağıralım.
Tamam, olur.
Merve cep telefonuyla konuşup Defne'nin yemek yiyip geleceğini söyler.
Arkadaşlar, Defne yemek yiyip geliyor.
Şimdi Defne gelirse kaç tane telefon yapmalıyız?
Bir köşeden ne kadar köşegen çıktığını bulup köşe sayısıyla çarparsak toplamda kaç tane telefon yapacağımızı bulabiliriz. DMRLB beşgeninde görüldüğü üzere D'nin komşusu M ile B'dir. Kendi kendine telefonla konuşamayacağı için bir köşeden iki tane köşegen çıkar. Yani n tane köşe varsa bir köşeden n-3 tane köşegen çıkar.
O zaman beşgende 5 eksi 3 çarpı 5 eşittir 10 tane köşegen oluşur.
O zaman kaç tane bardağa ihtiyacımız var?
Bir telefona 2 bardak kullanılıyor. 10 telefon yapacağımız için 10 çarpı 2'den 20 tane bardak almamız gerekiyor.
Fatih'le bardakları alıp geleyim ben.
Biz de 2 metrelik 10 tane ip keselim.
Bardakları getirdik.
Hadi telefonları yapmaya başlayalım.
Telefonları bitirdik. Şimdi oyunun denemesini yapalım. Defne ebe olsun. Biz de beşgen oluşturalım. Fatih'le bana bir tane, Ahmet'le bana bir tane kullandık. 2, 3, 4, 5. Aa, yarısını boşu boşuna yapmışız.
Şimdi neden böyle oldu?
Şimdi nerede hata yapmışız bakalım. Köşegenleri sayalım. D köşesi B ve M'ye komşu olduğu için bir köşegen çizilmez. Çizilirse de kenar olur. D'den L'ye, bir de L'den D'ye köşegen çizilir. Çizilen köşegenler aynıdır. Ondan dolayı iki telefon yerine bir telefon kullanmamız gerekiyor.
Biz şimdi bu köşegenleri aynı saymadığımız için mi yarısını fazla yapmışız?
Evet, aynen öyle.
Ebe dışında n kişi varsa n köşeli bir çokgen oluşturuyorduk. Bir köşegene iki telefon vermemek için de n-3 çarpı n'in yarısını alırız. N-3 çarpı n bölü 2'den toplam telefon sayısını kolayca bulabiliriz.
Aa, yeni bir şey bulduk.
Parantez içerisinde n-3 çarpı n bölü 2'yi bugün derste işlemiştik. Toplam köşegen sayısını bulurken kullanıyorduk.
Kapıya bakayım.
Merhaba.
Merhaba.
Arkadaşımı da getirdim. Sizin için sorun olur mu?
Hayır tabii ki de. Ne sorunu? Kim ne söyledi oyununu oynayacağız. Bizimle oynar mısın?
Olur, oynarım. O zaman telefon sayısını tekrar hesaplayalım. Şimdi hangi çokgeni oluşturuyoruz?
Altıgen oluşturacağız.
Az önce keşfettiğimi sandığım toplam köşegen formülünden bulalım.
Diğer çokgenlerde de deneyebilir miyiz?
Tamam, deneyelim.
O halde en köşeli bir çokgenin bir köşesinden komşuları ve kendisi haricindeki köşelere köşegen çizilebilir. O zaman bir köşeden n-3 tane köşegen çıkar. Çokgenin toplamda n-3 çarpı n bölü 2 tane köşegeni vardır. Üçgenden başlayalım. Bir köşesinden 3 eksi 3 eşittir 0. Yani üçgenin hiç köşegeni yokmuş. Dörtgeni inceleyelim. Bir köşesinden 4 eksi 3 eşittir 1. Bir köşesinden bir tane köşegen çıkıyormuş. Toplam köşegen sayısına bakarsak parantez içinde 4 eksi 3 çarpı 4 bölü 2 eşittir 2. Toplam köşegen sayısı 2'ymiş. Beşgende ise bir köşesinden 2 köşegen çıkıyor. Parantez içinde 5 eksi 3 çarpı 5 bölü 2'den toplam köşegen sayısı 5 çıkar. Geldik altıgene. Bir köşesinden 6 eksi 3 eşittir 3 köşegen çıkar. Toplam köşegen sayısı parantez içerisinde 6 eksi 3 çarpı 6 bölü 2 eşittir 9 köşegeni vardır. Altıgen oluşturduğumuzda 9 telefona ihtiyacımız var.
Elimizde zaten 9 telefon vardı. Hemen oyuna başlayabiliriz.
Pınar'cığım teşekkür ederim. Artık oyuna başlayabiliriz.
Hadi dışarı çıkıp oynayalım.
Hadi çıkalım.